Zırhlı araçlar görevi için mavi kapı haritasındayız. Bu görev birazcık tehlikeli. Neden tehlikeli olduğunu söyleyeceğim. Gelmemiz gereken yer kontrol noktasının tam ön tarafı. Buradaki kontrol yazısının tam olduğu yere gelmemiz gerekiyor. Geçişlerin en solundaki yerine geliyorsunuz. Şuradan devriye arabası anahtarı almanız gerekiyor. Tam şu masada duruyor. Eğer burada yoksa burada da olabilir ya da diğerinde de olabilir. Ama burada genellikle ilk baştaki geçiş yerinde oluyor. Buradaki masaya bakmanızı öneririm. Burada büyük ihtimalle çıkacaktır. Bu anahtarı aldıktan sonra güvenli cebinize atmayı unutmayın. Bu görev biraz tehlikeli dediğim gibi. Çünkü burada çok fazla ark dolaşıyor. Onun dışında şurada dışarıda burç spawn olabiliyor. Burç spawn olduğu zaman bu şekilde rahat giremiyorsunuz. Biraz daha şöyle etrafından dolaşmanız gerek. Burada yapmamız gereken tek şey tünele girip tünelde zırhlı araç bulmamız ve arka tarafını açmamız gerekiyor. Tek yapmamız gereken bu. Eğer buradaki arabanın arka tarafı kapalıysa bunu açtığınız zaman da bu görevi sayıyor olacaktır. Aklınızda bulunsun. Bu arabanın arka tarafı da açık. Bize kapalı lazım. Buraya dikkat edin. Çok fazla burada ark var. Tünelde aynı zamanda büyük taretlerden doluyor. Ona da dikkat edin. Bakın içeride de mesela burç varmış. Buna da dikkat edin. Mesela buraya geldiniz. Burada varmış. Normalde ben size haritanın sonunu da göstereceğim. Bu kadar. Bunu yaptığınız zaman görevi tamamlamış oluyorsunuz. Fakat ben size diğer tarafları da göstereceğim. İçerideki silah kasasını lootlamayı kesinlikle unutmayın. Buradan devam ediyoruz. Burası da varmış. Yalnız buradaki de boş. Buradan devam ediyoruz. Baka baka gidiyoruz arka taraflarına. Burası da boş. Genelde şu iki araba, ikisi de arkası genelde dolu oluyor. Buradaki araçlarda da genelde kapalı oluyor bunlar. Genel olarak bu tüneldeki, bu rotada zırhlı araçlardan 5-6 tanesinden bir tanesi ya da iki tanesi mutlaka kapalı oluyor. Arka kapısını açtınız. Daha sonrasında bu görevi de tamamlamış oluyorsunuz.